Bismillahirrahmanirrahim. altmış birinci metni okuyoruz. Tafhul harareti, sıcaklık kabarcığı, egzantemi. El-tafhul cildi yenticu min farti taarruki fi harri sayfi. Evet, cilt kabarcığı yenticu kaynaklanır. Neden? Min farti taarruki. Aşırı, fart aşırı, taarruk e, terlemek, aşırı terlemekten kaynaklanır. Fi harri sayfi, yaz ayında, e, yaz sıcağında diyebiliriz. Evet, e, cilt kabarcığı yaz sıcağında aşırı terlemekten kaynaklanır. Ve ye'huzu şekle habibatin rafi'atin vardiyetil levni tusebbibu dıqan nefsiyen bimazhariha ve mu'anaten cesediyeten inde aqalli ihtikakin. Evet, ve ye'huzu şekle habibatin rafi'atin, ince sivilceler şeklini alır. Evet, bu cilt kabarcığı ince sivilceler şeklini alır. Vardiyetil levni, levn renk, vardiye pembe, e, pembe bir renk halinde. Tüsebbibu sebep olan dıykan nefsiyen, psikolojik rahatsızlığa sebebiyet veren, bir mazhariye görüntüsüyle psikolojik darlığa sebebiyet veren ve muanaten cesediyeten, evet cesede de zarar veren, sıkıntı veren, yani fiziksel sıkıntıya sebebiyet veren, inde akalli ihtikakin, ihtikak kaşıntı, az bir kaşıma ile, en az bir kaşıma ile fiziksel sıkıntıya da sebebiyet verir. Cilt kabarcığı yaz sıcağında aşırı terlemekten kaynaklanır ve bu cilt kabarcığı görüntüsüyle psikolojik darlığa ve en az bir az bir kaşımakla fiziksel sıkıntıya sebebiyet veren pembe renginde ince e, sivilceler şeklini alır. İhtikak kaşıntı dedik. Akal en az, muanet sıkıntı, mazhar görüntü. Tahzirun kable tedbir. Yecibu muraca'atu tabibi. İza şemila tafhu mu'zamel cismi. Turafiku tafha bil humma vel inhaki lem tuqillu mu'anatu bi ragmil intikal ila mekan barid.
Yani herhangi bir şey yapmadan önce bir uyarı manasında yecibu tahziru kable tedbir. Yecibu muracaatu tabib, doktora müracaat gerekir. Ne zaman? İzâ şemile tafhu mu'zamal cismi. Bu kabarcık e, cesedin çoğuna yayıldığı zaman da tabibe, doktora müracaat gerekir. Evet. Turafiku eşlik eder. Evet. At-tafha bu kabarcığa bil humma e, ateş vel inhaki yorgunluk. Evet. Rafaka yurafiku müennes olarak gelmiş. At-tafhu müzekker bir kelime. Ee, yukarıda da müzekker olarak okuduk. Dolayısıyla burada tafhayı fail yapamıyoruz. Ee, bil humma fail harfi cerle tabi e, gelmeyeceğine göre burada belki de bir basım hatası olabilir. Yani şöyle okuduk. Turafikul humma vel inhaku et-tafha şeklinde. Ee, ateş ve yorgunluk bu e, kabarcığa eşlik eder. Lem tuqillul muanatu, sıkıntı eksik olmaz. Bir ragmil intikal ila mekanin baridin. Soğuk bir yere, soğuk bir mekana intikal edilmesine rağmen sıkıntı şayet azalmamışsa e, doktora müracaat gerekir. Evet. Yani şöyle diyebiliriz. Bu kabarcık vücudun, e, cismin çoğuna şayet kaplar, kaplarsa e, bu kabarcığa da e, şayet ateş ve yorgunluk eşlik edip e, soğuk bir mekana geçilmesine, intikal edilmesine rağmen şayet sıkıntı azalmamışsa doktora müracaat edilmesi gerekir. El-ilacu bit-ta'am. Yemekle ilaç. Tedavi. Yemek ile tedavi. Yunsahu bi ziyadetil humudid duhniyyetil esasiyeti fi't-ta'am. Nasıl? Evet, yunsahu tavsiye edilir. Bi ziyadetil humudid duhniyeti el esasi fi't-ta'am. Yemekte temel yağlı ekşiler katılması, ziyade edilmesi tavsiye edilir. Evet, ekşilerin katılması tavsiye edilir. Ve hiye mevcudetun, bunlar da yani bu yağlı ekşiler de, yağlı ekşiler mevcuttur. Fi esmakil menatıkil barideti Solomon.
Somon balığı gibi soğuk bölge balıklarında mevcuttur. Semekun esmak ve fi zeytil kenan. Ve kenan yağında da aynı şekilde var. O da zeytil har, bezir yağı. Kema enneha, bu yağlı ekşiler olduğu gibi mütevafiratun bolca fil hadravati zâtil evrâkil aridati dâkineti kessebâh. Evet. Ispanak gibi değil mi? Evet. Aynı şekilde bu yağlı e, ekşiler ıspanak gibi koyu, geniş, yapraklı e, yeşilliklerde bolca bulunur. Arida, e, geniş, eddâkine, koyu. El-ilâcu bilmâi. Bu vücutta bulunan kabarcıkların şimdi tedavisinden bahsediyor. Önce e, neyden bahsetti? Yemek ile. Yani ne yenilebilir? Bunlardan bahsetti. Ondan sonra bir de suyla tedaviden bahsedecek şimdi. Tu'khadu hammamatun iddeten zâtu miyâhil kaleviyetin. Zâtu miyâhil kaleviyetin. Evet. Kaleviyetin değerli arkadaşlar alkali manasına geliyor. Alkali sular. Yani evet. Alkali sular bulunan birçok banyo yapılır. Tu'hadu alınır tabi. Burada yapılır diyelim. Bi izafeti kubin min sudul habizi bi bikarbonati sodyum. Evet, bir bardak sodyum karbonat ilave edilmesiyle ila miyahi havdin, evet, havuza, havuz suyuna ilave edilmek, ilave edilmesiyle ev ma yumathilu ve bunun gibi şarta en tekune dafiyeten, sıcak olma şartıyla ey ma yukaribu hamsen ve selâtine dereceten, yaklaşık olarak otuz beş derece sıcak olma şartıyla ve yuğmerul cesedu, ceset batırılır, gömülür fiyadil miyah, bu sulara limuddeti nısfi saati fi kulli merratin. Ceset, evet, yani beden veyahut da o kişi her defasında yarım saat müddetince bu sulara gömülür.